Evet, yapacağım o şey. Fox e, ne yapacağım peki? Full bırakacağım oyunu. Bu kadar. Uzun etmeden sonrası Foxy geldi. Tam da altı oldu. Ee, benim başka yapabileceğim bir şey yok yani. Just Night'ta challenge challenge söylemek isterseniz yorumlara yazın yani. Neyi yapayım, hangisini yedi yapayım, hangisini atıyorum beş yapayım, yirmi yapayım. Onu siz söyleyin. E, çünkü yapacak başka bir şey yok yani. E, belki arkadaşlar bu arada söyleyeyim, e, böyle araya mini oyunlar sıkıştıracağım. Mesela oyun e, fazla videosu çekilmeyen oyun yap oyun yani videosu yapacağım. O kadar yani. Sadece bir tane video çekeceğim ama bayağı isterseniz on like falan geçerse o videonun devamını yaparım. O zaman bye bye.
I wonder where you are. Oh.